Yehve siz de gelirseniz çok mutlu olurum. Yani Selen adına. Şura bakmayın şimdi biraz gürültü çıkaracağım. Normalde hiç böyle bir insan değilim. Hiç böyle biri değildir. Sokakta kedi falan mesela. Okul hayatımız pek parlak değildi galiba. Aksine çok çalışkan bir öğrenciydim. <laughs> A few moments later. Bizim öyle tasarım saatlerimiz yok. Sizin kadar anlamıyoruz zaman mevhumundan. Aa! Bu ilişki işlerini iyi çıktınız Altay Bey. Tecrübe herhalde. Herhalde. Selam buralarda mı? Sebep. Sebep sıkkımın kökü. Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızımızı oğlumuza istiyoruz. Verdim itti. Dikkat! çok sürgülüyor. Sevgilim. Hey, efendim, kim? Muhteşem görünüyorum değil mi? Ayakkabılarda pek emin değil. Muhteşem görünüyorsunuz. Kabasını sıkalım gitsin. Olur.